Benim dedem kendisine palancı derdi yani. Köyde semerleri yapıp işte tamir eden bir adamdı. Rahmetli oldu. Onun mesleği babama kaldı. Fakat yıllardan beri hani bunu ne kameraya ne fotoğraflarla belgelememiştim. İşte korona dönemi başlayınca da zamanım vardı. İşte belgesellerle alakalı bir şey yapmak istiyordum. Başladık. Eşek terzisi demesine dedem kendine eşek terzisi derdi. Herkesin de bir terzisi var. Kıyafetlerin, insanın. Ben de derdi eşeklerin terzisiyim. Yani hem onun ruhuna hem böyle köyün bu geleneksel ve işte bu Türkiye'nin, Anadolu'nun önemli mesleğinin hani son günlerini yaşarken böyle bir kısa bir belgesel yapmak istedim açıkçası. Şimdi belgesel yapımı gerçekten zormuş. Birincisi çekimler yapıldı. Kendi kameramla yaptım, tek başıma yaptım. Mark 3 Canon vardı. Daha sonra onu satmak zorunda kaldım. Çünkü korona dönemi turizm işleri bitti, patladı. İşsiz kaldık. Kamerayı sattık. Sattıktan sonra tabii laptop lazım, o lazım, bu lazım derken onun parasıyla beraber film festivaline başlamak zorunda kaldım yani. Güzel bir soru aslında. Köyde mesela eşek terzisi diyoruz ama köyde eşek yok. 3 tane at var. 3 tane at bulabildik. Bir tanesini güzel çekebildim. Diğerleri daha gitmişti. Ona çekemedim ama köyde totalde 3 tane at vardı. Şu an belki 2 tane kalmıştır. Çünkü hayvancılığı sadece işte yörük, eski yörük tarzıyla geleneksel olarak yapan çok kişi de kalmamış. O yüzden sadece onlar kullanıyor. Oraya da yol olmadığı için at kullanmak zorundalar. Araba da gitmediği için. Ama 2-3 tane at bulabildik. O güzel.
Eşek bulamadınız yani.
Eşek yok.
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın.